Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Transfer gündemini konuşacağız. Hakan Çalhanoğlu, Bissouma hepsini konuşacağız. Gerçekten hareketli geçmeye başladı. Yani şu son iki gün işte biraz daha Asensio ve Skriniar konularının nihayete ermesiyle birlikte artık gidecek olan oyunculara yoğunlaşmamız gerekirken işte bir anda düşen bir Hakan Çalhanoğlu haberi falan. Biraz konuşmak istiyorum bu konu hakkında. Çünkü sadece Hakan üzerinde konuşulabilecek bir durumda değiliz. Yani Fenerbahçe Hakan Çalhanoğlu gelecek ve Fenerbahçe şampiyon olacak gibi davranılmasından ciddi şekilde rahatsızım. O yüzden bu videoyu şu an yapıyorum. Sebebi bu. Açık söyleyeyim. Hakan Çalhanoğlu evet çok iyi bir isim. Gerçekten bir yıldız ve bizi çok güzel temsil etti Avrupa'da. Türkiye'ye dönmek istemesinden daha normal hiçbir şey yok. Ama bu Fenerbahçe'de olabilir bu arada. Yani işte Galatasaraylıymış, Galatasaray'da illaki bir gün oynayacakmış. Böyle şeyler söylenmiş, konuşulmuş hiç umurumda bile değil. Yani eğer Hakan Fenerbahçe'de oynamayı kabul ediyorsa eğer başımızın üstünde yeri var. Buyursun gelsin. Ama diyorum. Şimdi bir araya girmem lazım. Abone ol tuşuna bas. Bak 2000 aboneye adım adım gidiyoruz. O yüzden destekleriniz bizim için çok önemli. Desteklerinizi esirgemeyin diyelim. Ve Hakan konusunu şu şekilde değerlendirmek istiyorum ben. Yani sanki Fenerbahçe'nin problemi pas dağıtacak olan kişiymiş gibi veya Hakan kadar şut çekebilecek kimse olmaması gibi ya da tamam gerçekten Hakan Çalhanoğlu uzaktan şutlarıyla çok ciddi bir tehdit. Pas kalitesi gerçekten çok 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 üst seviyede. Fenerbahçe'ye ciddi şekilde katkı sağlayabilecek bir isim. Evet, kabul ediyorum. Ama Fenerbahçe bir hazırlık maçı oynadı. Daha doğrusu iki hazırlık maçı oynadı değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Ve bu hazırlık maçlarında dikkat çeken şey şu oldu. Fenerbahçe 4-3-3 oynayacak. Ama bu 4-3-3 aslında bir tarafından bakarsanız eğer 3-4-3 gibi, yani çıkan bir bekle beraber yani 3-4-3 olacak. Aslında yine 3 stoper oynayacak Fenerbahçe. Ama Hakan gelirse eğer daha farklı bir şey oynayabilirsiniz. Yani o zaman işte iki stoperi arkaya bırakıp en geride iki stoperi bırakıp önlerine Hakan'ı bırakıp o şekilde daha kalabalık hücum edebilirsiniz. Bambaşka işler olabilir. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Hakan evet gerçekten çok kaliteli bir oyuncu. Çok başarılı bir oyuncu. Fenerbahçe'ye gelmesini evet isterim. Bizim önceliğimiz Hakan mı? Tartışmamız gerekiyor bizim. Bizim önceliğimiz Hakan falan değil. Ya bu da zaten Hakan'ı kötülemek için söylenecek bir şey değil yani. Fenerbahçe'nin önceliği Hakan değil ya. Yani öyle bir konuşuluyor ki işte yani en azından penaltılarda sıkıntı yaşamayız falan diyenler görmeye başladım ya. Çok garip şeyler konuşuluyor. Bir defa bu acele ne?
Ne bu acele? Osimhen'in hala durumu belirsiz. Evet, bitme noktasına geldi de hala belirsiz. Yani bir anda bir sıkıntı çıkabilir orada. Doğru mu? Her an bir şey çıkabilir orada. Çıkmadı mı? 6-7 defa reddedilen bir teklif var ortada. Evet, bitmeye çok yakın. Hayırlı olsun demek lazım. Yani biz o topa girmediğimize göre hayırlı olsun demek lazım. Yemeğinin malını yerler. Sana haricinde başka hamle var mı? Ayrıca da zaten Osimhen'e o kadar parayı verdikten sonra Galatasaray ne kadar transfer yapabilecek? Yani evet, onların transfer yapma şekilleri bize ters. Hatta bu kanunu, hukuka, her şeye ters de. Yani günah desem yeri yani o kadar ters. O zaman gireceksin. Yani Hakan transferini bu şekilde açıklayabilirim kendime. Bu evet olur. Ama sen önce bir Bissouma'yı bir indir de. Yani senin orta sahandaki problem şimdi konuşulan şey şu. Direkt yazılıyor değil mi? Fred'in adı yazılıyor. Atıyorum Bissouma'nın adı yazılıyor. Arkalarında Hakan'ın adı yazıyor. Ben şimdi soruyorum o zaman. Bissouma evet pazarlıktalar. Değil mi? Resmi teklif yok. Zaten resmi teklif son ana kadar yapmıyor Fenerbahçe. Sözlü olarak ilerliyor rakam konuşmaları. Hakan'la da evet belli bir noktaya kadar gelinmiş olabilir. Eğer Inter bonservis konusunda ikna edilirse Hakan da yakın olabilir. O zaman ben size şu kadarını sorayım. Fred'den emin miyiz mesela ayrılmayacağına? Fred'e güzel bir teklif gelse Fred ben gitmek istemiyorum diyeceğinin garantisini bana verebilecek var mı aranızda? Varsa eğer lütfen seri şekilde biraz da böyle bakmak lazım konuya. Bizim orta sahadaki önceliğimiz önce Bissouma. Önce. Yani Asensio ve Skriniar da mesela bekleyebilirdi. Yani Skriniar bana göre bekleyemezdi. Asensio olmaz, farklı bir isim olur. Zaten konuşulan isimler öyle veya böyle ciddi şekilde kalburüstü isimler. Yani kötü bir isme gitmeyecek en azından. Onu biliyoruz. Yani transferler geç kalsa bile Fenerbahçe kötü bir oyuncu almayacak. Veya aması olan futbolcu almayacak gibi duruyor. Yani görüşülen şartları sorulan, ilgilenilen isimlere baktığınız zaman. Yani Hakan topuna girdiyse eğer Fenerbahçe, yani iş buraya kadar geldi demek ki. Yani geçen seneye kadar hayaldi mesela. Inter kaptanını nereye alıyorsunuz diye mesela dalga geçiyorduk suyun öbür tarafıyla. Demek ki olabiliyor. Demek ki oluru var. Bu şekilde bakmak lazım. Ama benim anlatmaya çalıştığım şey bu bak. Sezonun başından beri anlatıyorum. Fenerbahçe ne oynayacak? Biz önce bunu tartışalım. Ondan sonra Hakan mı gelecek? Bissouma mı gelecek? Zajc'la mı devam edeceğiz? Ne olursa olsun beni çok ilgilendirmiyor. Yani yeter ki Fenerbahçe doğru oyunu oynasın da yani atıyorum İçeride Rize maçında kapanan bir Fenerbahçe görmek istemiyorum ben. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Yani özetle Bissouma gelsin ne olursa olsun mantığındayım. Hakan Çalhanoğlu konusunda merakla takip ediyorum. Bir ikincisi Jose Mourinho ısrarla bir kanat oyuncusu istiyor. Bunu da zaten haberleştirdiler bilenler. Ve bir anda işte sol kanat haberleştirilince ve aslında bunlar konuşulmaya başlandıktan sonra akla gelen isimlerden biri Kerem Aktürkoğlu oldu. Sonra istemediklerini söyleyenler oldu mesela. Saygı duymakla beraber arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'ı tabela anlamında olmasa bile oyun anlamında ciddi şekilde şampiyonluğunda katkıda bulunmuştur. Kerem Aktürkoğlu kötü futbolcu mudur? Kerem Aktürkoğlu son senesinde Fenerbahçe'nin herhangi bir ilgisi, ısrarı olsaydı eğer Fenerbahçe'ye gelmeyecek miydi? Ve siz her duyduğunuz ismi daha ne kadar karalayacaksınız? Babam da böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Her adı çıkan ismi karalama, ya bu kadar cool'luk fazla. Yani eleştirirsem eğer havalı olurum. Eleştirirsem eğer cool olurum. Yani hiç doğru söylüyorum, yanlış söylüyorum veya eksik söylüyorum, hatalı söylüyorum gibi hiç öyle bir derdiniz yok. Bunun da Kerem konusuyla alakası yok bu arada. Bu içimden geldiği için söyledim. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye bugün gelsin double double yapacak oyunculardan bir tanesi. Ve ciddi şekilde skor yükü çeker. Hem oynar hem oynattırır. 90 dakika boyunca nefesi bitmeyen ve bir yandan da şimdi Maxi de mesela öyleydi ama skor anlamında son derece sınıfta kaldı. Yani Kerem Aktürkoğlu'nu onun çok çok daha önünde görüyorum. Beğeniyorum. Ciddi anlamda beğeniyorum. Daha düne kadar işte geçen sene Barış Alper Yılmaz söylentileri çıktı. Dediniz ki işte İrfan Can'la Cenk'le falan iyi anlaşıyor. Hani gizliden gizliye Fenerbahçe içeride misin evlat falan dediniz. Hepiniz kebapçı Celal kesildiniz burada mesela. Ama Kerem Aktürkoğlu olunca yok gelmesin. Samimi değilsiniz yani özetle. Özetle samimi değilsiniz. Tekrar tekrar söylüyorum. Fenerbahçe ne oynayacak? Önce bunu bir tartışalım. Yani Fenerbahçe 3-4-3 oynayacaksa işte Hakan gelir 3-5-2 olur. Farklı bir şey. Yani 3 santrafora devam edecek Fenerbahçe. Yani 4-3-3 çıktı diye o illaki işte dörtlü oynuyor Fenerbahçe diye bir mantık yok. Yok. Archie Brown boşuna mı alındı? Yani Oosterwolde mesela. Oosterwolde'ye teklif gelsin hayatta göndermezler bence. Bence göndermezler. Neden? Çünkü oynanacak oyun dörtlü değil yani. Biraz artık açın gözünüzü. Biraz artık açın gözünüzü. Bazı şeyler tartışmaya kapalı yani. İsimler güzel, evet. Süreç ağır işliyor, evet. Hepsini kabul ediyorum.
Ama karşıya baktığınız zaman şu an çok geride kaldığımızı düşünmüyorum. Adamlarda kaleci yok. Davinson Sanchez durumu var. Değil mi? O da sıkıntı. Icardi'nin durumu belirsiz. Osimhen gelmezse ne olacak? Sané ne vereceği belli değil. Öyle mi? Ne vereceği belli değil. Yani çünkü problemli bir arkadaş ya kendisi. Rashford Barcelona yaptı. Sancho aynı şekilde. Yani en azından kalabalık yapmamış olurlar. Yani evet, Sancho'ya hani şöyle bir sempatim vardı ama Rashford'u hiç içimden gelmiyordu yani. Yani şimdi mi aklınıza geldi diye ben sorarım. Aklınıza şimdi mi geldi diye sorarım. Madem yapabiliyordunuz bunları, neredeydiniz bugüne kadar diye sorarım yani. Ben en iyisini istiyorum. Çok net şekilde tartışmasız en iyisini istiyorum. Kanat forvet mi alacaksın? Gidiyorsun, parayı bayılıyorsun aslanım. Trossard'ı çekiyorsun. Ondan önce Bissouma'yı çekiyorsun. Tartışmasız. Fred'i takımda kalmaya ikna ediyorsun. Hakan'ı eğer alabiliyorsan alıyorsun. Hakan, Bissouma, Fred orta sahasıyla beraber lige başlıyorsun. Hatta ön eleme maçına. Ya zahmet olmazsa tabii. Ya çünkü çok bir şey kalmadı da. O yüzden diyorum. Bir an önce transferlerin çözülmesi gerekiyor. Evet, Asensio, Skriniar ikisi paket halinde güzel oldu. Asensio transferini de gayet mutlu oldum açıkçası. Ama atıyorum bu konuşulmuş bu arada. Yani işte Asensio, Fred ve Hakan Çalhanoğlu orta sahası mesela nasıl olur diye. Hani ölümcül olur. Geçen sene hiçbir şey oynamıyorduk. Yani oynadığımız oyunun ne olduğu senenin başından sonuna kadar hiç belli olmamıştı ve o şekilde ikinci olmuştuk ama eğer bu orta sahayla olursa 10. haftadan sonra Hakan'a falan küfürler etmeye başlarız. İşte o şeyler olmaz yani. Onu söyleyeyim. Velhasıl kelam Hakan konusu benim için okey. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bizim önceliğimiz aslında Hakan değil. Önce bir bunu anlayalım. Yani Bissouma'yı al. Sonra Hakan'ın peşinden mi gidiyorsun? Evet, şunu derim. Yani Fred Bissouma orta sahasını yaptı. Yanlarına da koydu Hakan'ı. Yani boğacak. Onu anlarım. Ayrıca Trossard'ı alamıyorsan eğer Kerem'i alırsın mesela. Gayet de güzel oynar. Niye